Hiçbir şey yok lan.
Allah Allah.
Abi yine ben hiç yakalayamadım.
Adam nereye gitsen kurutuyorsun ya. Sen ne örüyorsun kardeşim? Ama hiç bilmiyorum.
Lider yok, ondan mı geldin?
Yok abi. Yok yok.
Allah. Niye bana lider?
Çok etkili ha Ali'ciğim.
Aramıyor abi bu balıkta ya, aldım.
O tarafta liderden mi tutuyor?
Abi biz hiç lider kullanmayayım ya. Hiç. İnan bana yani hani.
Nasıl?
Hiç kullanmam.
Hiç lider kullanmıyor.
İlk başta kullanıyorum. Koptuktan sonra hiç kullanmıyorum abi. Evet aldık.
Allah Allah.
Ben de senin gibi derdim de suda aramıyor abi. Perch de aramıyor.
Aynen öyle. Kalabalık da aramıyor. Bak çekil oradan. Bizim yerimiz burası. Sen geldin. Babanın yerini kaptın ya.
Ben şu penseyi alıp gelmem lazım. Bu yoksa pensesi çıkmıyor.
Baba.
Var mı pense amca? Amca bu nasıl pense ya?
Baksana.
Ya amca al alet edevatını sevmedim. Bana normal karga burnu getirin.
Geçen onu yaptım zaten ona ben.
Gel bir totem yapalım.
Yok ben oltamı vermem ya.
O zaman atıyor.
Neyi ya? Onu değişik diyorum şeyi ya. Yemi çıkarsana.
Sendekiyle mi değişir?
Ya başka birisine vereceğim abi.
Korkmayın ya. Al nereye gitti bak.
Yok abi bak kendine zarar yapsana. Bak şu baksana şuna bir abi. Abi hani kendin sen yoruyorsun kendini hani. Hiç gerek yok. Kırbaçla.
Bir daha çek.
Sen kendin yorulun biliyor musun? Ondan diyorum. Haşat olan eve gidince böyle. <laughs>
Ya bir altı ayar var.
Suda kaldım herhalde.
Al kardeşim.
Da büyük değil.
Çekeyim mi?
Da büyük değil ya.
Tamam mı?
Belli. Gelişinden belli şey. Yeni biniyor. Yo pörçmüş. Hayret hiç kapatmadı.
Bak değil mi?
Büyük ölçü.
Perch. Evet çok güzel.
Ölçü büyük olunca.
Evet, çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Arkadaşlar.
Ammarlamış ya vibrasyonu. Güzel bu ya. Hepsi böyle çıksa.
Bir saat lazım. İyiymiş.
Çok güzel. Ah. Şöyle misafirlerimizi gösterelim. Vedat Bey merhaba. El sallayın buyurun.
Merhaba.
Merhaba hocam. Burada da bir hocam var. Burada da amcam var.
Ben yer atıyor biliyor musun? Ne oluyor? Abi sen ip mi çok gevşiyor anlamadım ki ya.
Benim ip mi? Acayip.
Bunları şeylere, dronlara takıyorlar.
Aynen işte bir de drone alacağım da. Bakalım hele onun biraz zamanı var. Aldım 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 aldım. Gel bakalım buraya.
Balık girdi gençler, çalışın.
Evet aldık arkadaşlar.
Al.
Evet.
İyi.
Ay balıklar tut burada kardeş, bir yere bırakma. Tamam.
Evet hadi bakalım.
İyi güzel bu oyun. Uzaktan mı aldın?
Uzaktan alıyor amca ya. Bunu da buraya atalım.
Abi 5 saat 5'ten sonra balık var. Hep genelde 5'ten sonra.
Evet.
Ben de gözümü karart.
Yok niye? Pink zebra.
Abi ben o kadar cesur değilim. <laughs>
Aha da attım ya. Aynısı.
Demek mi de?
<laughs>
Aynısının şeyini mi taktın abi?
Bak nereden attım kardeşim?
Oo, direkt aldı aslında da bıraktı bak. Bozdu ha, aksiyonu falan bozdu. Direkt asıldı da.
He.
Şu an aksiyon falan yok, sıfır. Baksana ne hale getirdi.
Tutmak en çok şu anda Harun'un hakkı. Değil mi?
25 lira su bırakılmaz.
5 liralık olmaz.
Ne?
Ya da birazdan bir
Abi orada takılıyor ha. Bak orada biraz yaklaşınca çok şey yapma.
Hızlı sesi. Hızlı mı sakın?
Yani hani çok dibe batırma, yukarıdan gelsin.
Oralar Tamam.
Orada yoksa orada bak önünde bir yer takılıyor abi.
Aynen. Doğru söylüyorsun kardeşim, sen de haklısın.
Ben batırıyorum vibrasyonu genelde de. Ben çekeyim. Alt alta kalmasın.
Altı diyor.
Aldım aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Aldık. Oğlum hangisini atıyorsun lan?
Şerif gir. 4 lira.
Küçük herhalde.
Nereden geliyor tamamen?
Sörf yaptırıyor ya.
Yüzeyden geliyor da.
Aldım ben de ya. Al bıraktı.
Girdi girdi bak bu küçük.
Girdi lan, sen ne örüyorsun ki?
Hocam balık girdi, sen bıraktın.
Bakayım. Hangisinden ha şey mi atıyorsun?
Amca. Evet.
Ne? Büyük.
Evet. Haydi bakalım güle güle. Aslan parçası.
Nasıl saplandı ya? Aldı.
Aldı mı?
Hı.
Var ya, balık canlandı biraz. Daha yeni değil mi? Saldır saldır.
Bir sörf yaptırayım ya.
<laughs> Güzel ama. Güzel boyut. Çok şey kötü bir balık. Evet, balığımızı aldık.
Bu da büyümüş ya.
Ona ne oldu lan? Hayır tuttuk lan. Şundan bir tane verebilir miyim ya? Çok güzel iş yapıyor ama ha. Abiler.
Aldım aldım aldım. Nasıl kapatıyor ya? Aldım.
Güzel.
Evet, balığımız burada.
Şimdi kanca üstüne bindi ya. Elle diyor. Titremiyor ya.
Direkt zaten hiç uğraşmaya gerek yok öyle olduğu zaman.
Evet. Jig gibi aksiyon veriyorum bazen ya. He?
Ya aslında jig aksiyonunu çok seviyorum. Çok hani onunla bir balık avlamak ama şimdi burada uğraştırıyor. Hani bir gün şeref meselesi yapsam tutarım. Hani de şimdi silikona, vibrasyona böyle vuruşarken de jigle uğraşmak hiç içimden gelmiyor. Yoksa kaşıkla da alıyorum biliyor musun abi?
Deniz. Jig deniz işi ya.
Jig deniz işi, doğru söylüyorsun.
Sudak vurdu ya. Görüyor musun? Ne? Sudak vurdu ya.
Boş boş geliyorsa suda attır abi.
Aa yok. Yok.
Dolanmış mı?
Bir tık dedi de. Hani bazen geliyor ya ağır hafiften. Küçücük bir şey. Arkasından. Öyle ondan vurdu, dolandırdı. Vurdu.
Bir vuruş yapmış sonra dolandırmış herhalde.
O dolandırmayı da hafiften ağırlık oluyor ya.
Al hadi.
İlk attığında şöyle bir çekeceksin ya. Hah.
Aldım. Geliyor. Kim geliyor? Yasin abi geliyordur. Evet. Balığı aldım. Balığımız burada arkadaşlar.
Gene vurdu, dolandırdı ya.
Sudakları silikonla mı aldın?
He.
Silikon ya, ben vibrasyon çok sanki sudak silikonu daha çok seviyor ya.
Dayı akşam ezan okunuyordu. Ben sudak tutuyordum ezan okunurken.
Ben zaten biraz da yine yeşil silikonuma geçeceğim ya.
İyi tuttum ama ben yok ya. Yok dayı la yeşil de daha. Ben beyazdan ha şu ucundaki var ya.
He, beyaz da o.
Ha şu.
He, aynen abi, beyaz da sudak.
Ben bunu seviyorum ya. Bu iyi yüzüyor.
Aldı bıraktı Raşit hemen şuradan biliyor musun?
Ne oluyor hacı abi?
Vallahi 3 tur benimkini asılıyor.
Yok ben tuttum.
Aa bak gördün mü?
Başta mı aldı?
O işte.
Oradan mı aldı?
Aldığın yeri gördün değil mi Raşit?
Hani aşkın o bölgede alıyorlar.
O zaman Vedat'ın üstünden attım.
İyi asılıyor.
Yapacak bir şey.
Bu yanda hiç
Güzel boy ha.
<laughs>
İyi perch.
hep onların attığı yerden alıyorlar.
Vedat. Kaç tane yedin? Abine bir yer açıyorlar.
Al büyük bak.
Evet.
Yok ne güzel.
Şöyle bir göster abi.
Ay maşallah.
Çok.
Çok güzel bir boy.
Seninki de.
He la?
Ha geri aldı. Geri bıraktı.
Kanka olmuş. Dayı pişti olmuş mu?
O bırakıyor, o alıyor. O bırakıyor, alıyor. Raşit biraz bıraktı.
Peşinde çok abi ya. Ben vibrasyon sevmiyorum ya gençler.
Yapar yapar bu her şeyi yapar.
Ne?
Bugün iki tane balık aldım.
Oğluna kötü kötü şeyler aşılamışsın dayı.
Zehir verdiler ya.
Bak ben silikonuma bir geçeyim hele, durun ara. Akşam oldu artık.
Adamı aşılamışsın balığı.
Hocam şuraya da koyayım makineyi.
Hadi o şeyler. Biz de sen dikkat ederim ben.
Hocam burada bir tane balık var, zıplıyor.
Dayı ben dikkat ederim.
O bırakıyor, o alıyor. O bırakıyor, o alıyor.
Ben dikkat ederim.
Kardeşim benim ya.
Sırt gelmeyeyim ya. Şu yem kutumu da yanıma alayım.
Ama bak olmuş gitti la senin lan.
Nasıl zorlu mu vurdu sana?
İyi, ben aldım. İyi vurdu ya. Vurutmuşsun amına koyayım. Balık bile vurmuyor.
La siz kuruttunuz balığı la.
Gel lan.
Benim tuttuğum suda ne ki la? Geçen hafta 4 tane aldık geçen hafta.
Hı?
Yani çok aldık da.
Burada mıydın? Burada mıydın dayı?
Yok setin oradaydım ya.
Hı.
Önümde de ağ vardı hatta.
Allah Allah.
Ağanın dibinden aldık hepsini.
Setin az güzel ya. Orada perch de çok güzel çalışıyor.
Baba şeyi yapıyorlar. Ay şimdi şeyi atıyorlar. Suriyelilere.
Havada vurdu ya.
Suriyelilere. Bir tane silikon verdim 10 lira. Ver parayı. He.
70.
Vallahi dedim. <laughs> Ya bana da böyle. Yaptırdım ama 10 lira. Parasından da al vallahi normalde çok bedava silikon verdik de.
Aldım. Silikonu da seviyorum ya.
Silikonla mı aldın kamışı?
Ben silikonu seviyorum ya.
Al.
Nerede oğlum bu balık lan? Of. Ha Raşit. Lan ben dedim o ne?
Evet, aldık burada.
Ne sıcak olayı?
Vibrasyon takılı bende de.
Allah Allah. Balık tek çalışıyor gene ya.
Ateş! Nişan aldık. Balığın gözünden vuracağım şimdi ya. Kardeşim benim ya. Yasin abi turnacı ya.
Güzel turnalar imza attım valla. Raşit de güzel tutar. O da iyi turnacı.
Raşit çifter çifter tutuyor. Bir turna tutuyor, yanında da öbürleri geziyor yalnız.
Kardeşim tutar. Balıkçı iyidir.
Hadi lan.
Maşallah.
Utanması yanındakini de tutacak ama.
Maşallah. Severim.
Aldım bu sefer.
Raşit.
İkidir ısırıp duruyor.
Yeni değil ya lan.
Aldık.
Kaç yıldır beraberiz.
Ama ben de bayağı eski balıkçıyım, öyle demeyin ya. Ben küçük çocukluğumdan belli benim mazi çok eski ya.
He yok. Evet. Raşit'le ben çok yere gittim. Çok yere gittim bak.
He biz çok gittik ya.
Ben şeye de
Çok yerde balık.
Amca ben hem balık tutuyorum hem senin oltayı tutuyorum.
takmışım.
Vallahi bu iş nasıl olacak bilmiyorum.
He vallahi.
<laughs> Allah hayırlısını versin.
Vuruyor vuruyor almıyor.
Aha.
Aman.
Taş.
Benim oltam bırakalım.
Amca senin oltayı bırak.
Ağzından fırlattı ama.
<gasps>
Bir kere vurdu alamadı lan.
3 kere vuramadı, 5 kere vuramadı.
Tık edip duruyor amına koyayım. Çıkılayıp duruyor. Akşam işte buradan şöyle bakalım.
Hadi bakalım güle güle. Hiçbir zevki yok.
Teleskopin mi? Şeyi var ya. Teleskopikte.
Gel de gidiyor ya.
Bak geri vibrasyona döndürecekler beni ya.
Çok güzel tutuyor. Balık getiriyor herhalde.
Sudak yapışırsa diye silikon deniyor.
Yok normal çeksin.
Ya sen silikona geçtin, bizim balıklar da kaçtı zaten ama.
Sen öyle çekme. Sen normal çek. Ha bak bu ayarda çek.
Hı?
Bir şey yapma. Onlara bakma. Sen normal çek, balıkları zaten gelmiş. Yoksa üst üstüne titreşim üst
Yok çektim çekeceğim.
Oğlum gelirken niye telefon etmiyorsunuz?
üste gidiyor.
Kıymalı mıymalı yaptırırdınız yerdik ya.
Üst üste gidiyor. Üst üste gidiyor. Şimdi öyle vuruyorsun ya, içine şey giriyor. Kendi kendine bakıyor. Geleyim mi lan Selo, verim nasıl?
Sen amca zebra glow şeye geç. Vibrasyona geç. Ben diyeyim bak sana.
Oğlum onu da denedik.
Sen vibrasyon at amca.
Amına koyayım, şimdi bak vibrasyon ben dolaştım o ağır.
Hepsini deniyorum lan. Yok çıktı
Ben bir silikonu bırakalım.
Ne oldu hoca?
Bir de benden ne?
Şey değiştireceğim en sonunda. Savage'e geçeceğim böyle gider. Power X'ler almıyor.
Alıyor hocam yanımda adam ya.
Ay Allah bana getiriyor ya.
Power X mi?
He.
Şu an vibrasyon iyi aktif çalışıyor yani.
Bu hep küçükmüş lan.
Yakaladın mı?
He.
Sanki onu canlı götürüyorum.
Tamam. Evet, akvaryuma koyacağımmış ya. Çocuğu sevindirecek.
Ne bileyim. Ben buradan ben götürdüm
Akvaryum değil mi?
Aldım.
buradan.
Bu sefer ben de aldım.
Yaşıyor mu abi?
Yaşıyor.
Bekledim bekledim.
Uzatsın yaşasın.
Bayağı ne bir kaçtım ya. Bak.
Evet o kaçı kaçtı.
Aldık.
Beslediğim sürece yaşar. Ha var var var.
Aman abi.
Beslediğim sürece yaşar o.
Öbür şey balıkların yerine yaşar mı?
Küçükler girdi ya.
Ulan yer ver.
Balık at.
Yer. Tavuk yer yani.
Ha, tamam.
Tavuk ciğer al ya da git bir yerden balık al.
O pis su ölür mü? Suyu temizlesen mi? Evet abi.
Bir şey olmaz.
İşte ben ona bir tane makara sarılı var. Onu yedek kafaya sarıyordu.
Tuzlu suda da bu kafayı çıkartıp yıkamakla gerekiyormuş. Tuzlu suda kullananlar. Her gittiğinde ava şu kafasını çıkartıp suyun altında yıkamak gerekiyor.
Evet öyle yıkamaları gerekiyor. Yoksa
Yoksa inanılmaz ömrü azalıyor. 3 ay, 4 ay, 5 ay.
Ya bir de pahalı bir şey ya. 150-200 lira ya. Daha yani işte bir ipini alayım diyorum.
Kesinlikle.
İnce.
Lan ne 200 küsur lira lan.
200 küsür lira değil mi? Olmuş o kadar.
Lan nereden aldın sen? 200 lira nerede 100 Şeyi aldı.
İpi İpe kalite
Perch aldım, perch aldım.
Yüksek şeyin şunun öbürü serisi var. Gram değil de sürtünmeye dayan o 180 küsür lira. Senin kullandığın belki o. Ben biraz daha şey olsun diye sürtünmeye dayanıklı olsun diye anam kullandım. İşte iyi yani.
Evet.
silikona geldi değil mi? Düz çekimde mi? Zıplatmada mı?
Zıplatırken aldım hocam ya. Baksana şu kamışın şu eğilmesi bile yeter benim için ya bu kadar. Çok güzel bir balık.
Güzel boy. Güzel boy.
Şöyle balığımızı gösterelim.
Güzel.